Arkadaşlar merhaba. C L K Outdoor, ben Fatih Çolak. Gazebo tente şemsiyelerinde lider olan firmamızın ürünlerini her zaman tanıtıyoruz sizlere. Bugünkü ürünümüz tavanımız komple baskılı. İskeletimiz yurt dışından ithal etmiş olduğumuz kırklık profil. Bu profilimiz Basic modelinin bir tık daha kalını, sağlam modelimiz arkadaşlar. Yurt dışından ithal ettiğimiz modeller altıgen profil veya kare profil, beyaz siyah diye ayrılıyor arkadaşlar. Boyalı profil. Burada gördüğünüz çapraz makasların içerisi maalesef boş. Fakat alüminyumdan kendi yerli yüzde yüz yerli imalat yaptığımız ürünler kırk çarpı bir nokta iki ve elli iki çarpı bir buçuk milim alüminyumların orta makas profilleri tamamen dolu ve kalıpları bize ait. Bunları da yurt dışından ithal eden tek firmayız. Fiyat performans ürünleri, bir şey demiyorum arkadaşlar, fakat alüminyumlar daha sağlam. Fiyat da ona göre biraz yükseliyor tabi alüminyumda. Üst kumaşımızda bir değişiklik yok. Tavanımız komple baskılı veya saçak baskılı olarak bu ürünü sizlere yapabiliyoruz. Destek yerleri tavan baskı, üst kumaş su geçirmez veya su iticili, bunların ayrımını yapmanız çok önemli arkadaşlar. Veya baskı dökülüyor dökülmüyor, bunları test edeceksiniz ki iyi ürünü, kaliteli ürünü uygun fiyata alabilin arkadaşlar. Baskıyı kazıyorum, asla dökülme yapmıyor. U V baskı kullanmıyoruz. Brandanın veya kumaşın üzerine dökülen U V baskı yapan merdiven altı firmalarla bizi karıştırmayın arkadaşlar. Biz kumaşa direkt empire baskı dediğimiz içine direkt işleyen baskı sistemini kullanan tek firmayız. Bu konuda çok çok büyük yatırımlar yapıyoruz sizler için. Gazebo tentelerin birçok farklı ölçüsünü yapıyoruz. Yan perdeleri kapalı, pencereli, şeffaf, kapılı birçok özelleştirilebilir ürünleri sizler için tedarik eden, imalatını yapan tek firmayız. Ayaklarımız teleskopik arkadaşlar. Buradan üç kademe bu şekilde yükseltip alçaltabilirsiniz. Katlandığında bu ürün yüz altmış yirmi yirmi ölçülerinde, santim ölçülerinde arkadaşlar. Bir de bunun kısa iskeletini yaptık. Daha önce tanıttık. yüz on beş santim bagaj boyu iskeletle bu ürünü alabilirsiniz. otuz kırk milim bunların ayrımını internet sitemizden görebilirsiniz. Fiyatları bizlere sorabilirsiniz veya C L K Outdoor nokta com web sitemizden öğrenebilirsiniz. Tabi baskılı olduğu zaman biraz daha iş değişiyor. Neden arkadaşlar? Tavan baskılı mı? Sadece saçaklarından baskı var. Saçak dediğimiz alan bu kısım arkadaşlar. Buraya baskı yaptığımızda daha uygun fiyatlı oluyor. Tavana komple baskı yaptığımızda fiyat biraz daha artıyor. Neden? Tavan komple baskılı ürünlerde hazır renk kumaş kullanıp saçağa sadece baskı yapıyoruz. Burada arkadaşlar mesela buradaki kırmızı rengi veren firma biziz. Burada pantone renkleri firmamıza özel yaptığımız pantone renklerinde baskı yapabilen tek firmayız. Bu kırmızı renk özel bir pantone rengi. Bu yüzden tavanı komple boyadık arkadaşlar. Kumaşın altında buradan görebilirsiniz. Alt tarafı biraz daha beyazımsı çünkü üst tarafında baskı var arkadaşlar. İçeriden baskı gözükebiliyor. Bizi takip edin. C L K Outdoor, gazebo tente, şemsiye, portatif, bahçe ısıtıcıları ve display ürünler, katlanır masa, sandalye gibi ürünler. Yani dış mekanda sizleri tanıtabilecek ürünleri yapabilen tek firmayız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.